Eğlenceli bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Call of Duty Warzone oynayacağım. dört kişi yani squad gireceğiz arkadaşlar. Yanımda Berke, Murat, Kaan var. Ekranda da görüyorsunuz zaten ben Captain Price olacağım. Bakalım neler gelecek başımıza. Özellikle yeşil ekranda çekeyim dedim bunu ama zaten ben maçın nasıl geçtiğini biliyorum ya. Hadi bakalım izleyelim isterseniz. Çok güzel oldu maç. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun.
Kesinlikle
Herkesin içinden geçeceğiz.
Heading this way.
Gaza bak.
Kesinlikle.
Ver gazı, yakayım vur gazı.
Kalkan yok.
İnan yok.
Bu.
Your primary objective
Allah.
Ne oldu?
is to kill them all.
Kesemedim mi tam?
Yere çarpıldım.
Friendly loadout drop on the way.
Kafama düşüyor.
Bilmiyorum ki.
Planting Claymore.
Hop.
Recon intel secured.
Sniper alacağım ya, deneyelim.
Hop.
Exfil's on station. Get to the L Z.
Hop.
Daha başka bir şeyler alacağız mı?
Buggy baktın mı abi şu?
Ha. Yapalım mı şunu?
Bırak.
Oha öldüm.
Bir A T V'ye kaç kişi biner maksimum?
Evet.
Öne bin. Heh. Şimdi size pek konforlu yolculuk vaat edemiyorum.
Oha.
<laughs>
Tamam, bize bir şey olmaz.
Taka taka tak yapma daha evet.
iki yüz metre kala inelim mi?
Yok yok, hep beraber.
Bir bomba da öleceğiz.
Anca beraber kanca beraber. <laughs> Şuraya bak. <laughs> Şimdi bunu gören bekliyordur buralarda.
Friendly U A V overhead.
Şu arabayı getirsenize. Ya da dur ben getiriyorum.
Copy. Helo is inbound for deposit.
Koruma olsun.
<laughs>
I'll get the wheel.
Çok açık ya.
Ee, bok çok daha çok bomba.
Tamam, açık olsun. Ne kadar sonra geliyor?
Yok yok yedi açtım bir şey olmaz.
Geldi.
Geldi bile.
İnmesi uzun sürdü.
Ne yapacağız şimdi? Para mı vereceğiz buna?
Aa. Adam var.
Heading this way.
Nerede?
Bize verecek.
Helo is in position for your deposit.
Oba.
İşaretledim.
Bag set.
Paracıklar, paracıklar.
Contract done. Your payout limit has increased.
Adam indi.
Aa geldi.
Geliyor.
Biraz.
İndi.
Şurada bir yerde.
Oscar Mike.
C dördünü koy.
Aynen.
Berke.
C dört.
Nerede?
Friendly personal radar overhead.
Down.
Berke.
Çıkar drone'u. Tamam koy, koyuyorum. Bekle, bekle. Götür. Patlattı.
Dur.
Adam şurada. Yerde.
Heading this way.
Patlat.
Cargo's on board. Exfil is leaving the A O.
Ne oldu?
Çok güzel.
<laughs>
All cargo deposited.
Helal.
Exfil is R T B.
Ne oldu? Team wipe dedi mi?
Team wipe değil. Değil.
Diğerleri de gelecek o zaman. Şunun üstüne çıkamıyor muyduk ya?
yirmi dört yaşında geldi.
Down. Gene Berke abiye bak.
Biri down.
Geçiyorum.
İki down.
Team wipe süper.
Öyle.
Çok güzel.
Uuu.
Hop.
Al birini vur duvara. Nasıl o şarkı? Salla <laughs> salla vur duvara. Abuk sabuk şarkılar söyleyesim geldi. Şimdi oha yazık olmuş burada keçi. Şimdi şöyle bir atalım.
Ee?
E'si bir yerde para var mıydı? Yok. Self alın.
Sniper rifle here.
Yok.
Şu parayı attım oraya.
Adamlar fakirmiş gibi. Bir kana barış
Aa bana şey sniper lazım ya. Bizim drop nerede?
Yukarıda vardı.
Alkan.
Stacks of cash here.
Ben mi?
Şimdi başkasının sniper'ını da beğenemiyorum ha. Rengini beğeniyorum. Benziyor aslında da.
Başkalarının, başkalarının silahını kullanamıyorum hiç.
Şöyle aralara da koyayım. Şu Claymore koymayı çok beğeniyorum. Hep de ikiden sonra silindiğini de biliyorum ama ben şu kulelerden birini denemek istiyorum ya. Şöyle yukarıdan göreyim alanı.
Dikkat ölme.
Çıkarken ölürsem yapacak bir şey yok. Mavi mavi çatılı binaya baksanıza. Arkada.
Mavi sorun.
Araba geri geliyor.
Bak burası iyi.
Araba durdu orada değil mi? Yok gidiyor.
Enemy U A V overhead.
Ana indi.
Moving up.
Final deployment is fueling up now.
Nerede adamlar?
Get this done.
Yön işaretleyin.
Sharpish.
Öldürdüm.
Got gas inbound.
Wipe vermedi.
Safe zone relocated.
Kırmızı işaret. Tek başına gelmiş adam.
Bakıyorum o tarafa.
Friendly loadout drop on the way.
Ha demek ki ark.
Zırh atabilecek var mı?
Bence arkadaşların yanına gidiyordu.
Gel.
Ha çatıda var bir tane.
Belki senin ghost'un yok mu?
Var.
Ha, tamam.
Yerden aldım.
Gas is moving.
Aa çatı.
Target spotted.
Ben bir tanesini downladım.
Zırh yok.
Downladım birine.
Zırh yok onun ya.
Öldü. Ha bir tane daha down galiba. Öldü biri. Biri de down.
Aynen. Arkamız çok açık.
Çok sniper'lar, çok snipe yapıyorsunuz.
İlerleyelim ilerleyelim alana.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Alan geliyor doğru.
Aa, adam koşuyor. Açıkta.
Ha burada biri var. Burada biri var.
Tamam öldü. Var.
Kalkan yok. Nerede?
Öldü tam team wipe. Oğlum takım zannettim.
Helal.
twenty-five remaining.
Yanımızda loadout var.
O adamlar geçmedi mi karşıya?
Aa buna verecek.
Orada çatışıyorlar hala.
Çatı hala.
Sola dikkat edelim. Soldan da gelenler olacak.
Belki.
Burada drop var aynen.
Orada adam var.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Target right here. Target right here.
Ben yerim onu şimdi.
Vanda.
Birisi öldü.
Damla'nın on canı var.
Çok az bir ekip. Aa adam koşuyor açıktan.
Onları alalım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Öldü öldü o da. Süper.
Öldü. sekiz takım.
Dikkatli olalım. Solda ateş sesi var.
Ben mesela şu taraf filan bakalım. Team White.
Kim sıkıyor?
Helal.
Oğlum nasıl geldi o dibimize? Ha, karşıda adam var.
Şehir adam tam.
Öldü team wipe. Süper.
Abi sana.
Tamam.
Hadi bakalım devam.
Adam işaretlediğiniz adam öldü.
Killer geliyor killer.
Bakamıyorum da.
Solda çatışıyorlar. Şu yukarıdaki yerlere de bakmak lazım. Aşağıda çok tehlikeliyiz. Buradan bence ilerleyelim.
Şurayı safe alabiliriz.
Ses, ses yapmadan ilerleyelim de.
Burayı safe alabiliriz.
Snipe çekiyor solumuzda.
Sağ mı sol mu? Sarımsak soğan.
Şurada.
Gas is closing in.
Şurada.
Yolun karşısı asıl tehlikeli.
Sağdan bu saatten sonra çıkmazdı ya.
Mı? Aşağıda kimse kalmış olabilir mi?
Bence. Çok zor. He, o
Burası yüksek.
Bu tarafa ben bakıyorum.
olabilir bir ihtimal.
Karşıya geçelim mi? Karşıdan çekiyorlar.
Karşı.
Karşı arkalamaya gidiyor.
Oo.
Yaraladım.
Solumuzda da var. Dikkat et. Berke. Oha Berke.
Burada biri daha var.
Öldürdüm beni.
Dikkat et Kaan.
Hadi burası çok safe. Mavi. Burada bir tane var. Down.
Dikkat edin.
Tamam.
Down öldü.
Gas is closing in.
Dikkat et çatı.
Relocating the safe zone.
Çatı, mavi çatı.
O alan işte. Ala, adam adam indi.
Burada biri daha var. Ben öldüm.
Only ten left.
Down.
Birini downladım, birini öldüm.
Kaldı.
Aa, içeride yatıyormuş ya. Spectating sizdeyim.
Aa blue blue blue.
Hadi yaparsınız.
Down. Seni vuran down.
Tamam.
Arkada o turuncudalar, turuncudalar, turuncudalar. Biri orada down'du.
Bir tanesi yanında. Gelecek safe.
Dikkatli oynayın. Süper.
Bir tane daha var burada. Karşı.
Öldü.
Süpersiniz. Karşı kaldı bir. Şu.
Tam gördüm karşıyı.
Öldü.
O da öldü galiba.
Evet. Çok az solda.
Burada var.
One down. Şurada.
Adam yatıyor.
Orada ses var. Solunda ses var. Süper.
Aldım onu.
Süper.
Tam.
Son üç. İki takım ikiye bir.
Flash flash flash.
Smoke attı. Ay flash attı. Arkamızda.
Arkada aldın.
Arkamız.
Ne oldu? Süper. Ee, ikiye ikisiniz.
Ama yok.
Muhtemelen karşıdalar. Alan sizde. Koruyun.
Ama şu şuradaki adamlar.
Alan sizde, koruyun.
Orada belki
Evet, oradalar.
Çatıda. Alan sizde.
iniyor.
Aşağıdalar. Git git yanına git, yanına git, hareket et. Berke, Berke hareket et. Aşağıdalar. Burada. Dibinde.
Birisi down.
Süpersiniz. İşte bu.
Kazandık.
<laughs>
Oh.
Oha.
Süpersiniz, efsanesiniz. Win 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 win. G G.
Çok değişik maçtı.
Aynen.
Güzel maçtı, çok güzel oynadınız. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ee, bugünlerde gerek yağmur yağıyor, gerekse de çok sıcak dışarısı.
Sıfır kill başladım valla.
Zaten koronavirüs yüzünden fazla dışarıya çıkmıyorum. Evde en çok oynadığım oyunlardan bir tanesi Call of Duty Warzone. Farklı oyunlar da oynuyorum. Dedim güzel bir maç çıktı, ee, size de göstereyim. Umuyorum beğenmişsinizdir.
Oh.
Ee, istediğiniz oyunlar varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Biliyorum bu aralar videolar biraz az geliyor. Temmuz'da arttırmaya çalışacağım. Bir takım farklı işlerle uğraşıyordum.
iki bin dokuz yüz yedi demek.
Artık daha çok zamanım olacak arkadaşlar. Şu anda ekranda iki farklı video görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Ben iyi ki yukarıda kalmışım o sonunda valla.
Oh. Aynen. Ben birini down yapmıştım.
Yukarıda kalmasam M C ile birlikte ölürdüm.
Öbürünü al. Aynen. Birini alamamıştım, birini aldım.
Beni anlamadı işte.
Evet. Aa.
Oh Allah.
Uf.